Merhaba sevgili arkadaşlar. iki bin yirmi beş Mart ayı içerisinde, Nisan'a kadar olan süre içerisinde bakalım Koç burçlarını aşk hayatlarında neler bekliyor? Tabii e, bu aylık yorumlar tarot enerjileri altında yapılıyor arkadaşlar. Bakalım aşk hayatlarında sevgili Koç burçlarını neler bekliyor Mart ayında? Şimdi sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz e, aşkın, sevginin, bağlılığın temel göstergesi değil mi? Bir güvendir. Sanırım karşınızdaki insan, tabii kolektif bir açılımdır. Şimdiye kadar aranızda ayrı olanlar da vardır. Belki küs olanlar var aranızda artık. E, kolektif olduğu için herkes lütfen kendine uyanı alıp kabul etsin. Aşk hayatınızda güven sorgulayacağınız bir ay olacak Mart iki bin yirmi beş sevgili Koç burçları. Karşınızdaki insana güvenmek isteyeceksiniz. Zaten bu konulardan dolayı da daha önceden de birkaç küçük küçük problem yaşamış olabilirsiniz. Güven sorunu, sadakatini sorguluyor olabilirsiniz. Tam tersi hayatınızdaki insan biraz e, kıskanç yapıda birisi de olabilir sevgili arkadaşlar. Ee, biraz bu durumu karşılıklı belki de sorgulayacak olabilirsiniz sevgili Koç burcu arkadaşlarım. Eğer hayatınızdaki insan sizi ailesiyle tanıştırma pozisyonuna geldiyse, böyle bir ilişki durumunuz var ise belki de bu güven sağlanmış ve artık o boyuta da geçecek olabilirsiniz. Belki Mart ayı içerisinde artık iki aile birbirisiyle, biri birbirleriyle tanışmak isteyecek olabilirler ya da sevgiliniz, erkek arkadaşınız ya da beni izleyen erkekse, erkek danışanımsa belki de kız arkadaşınızı ailenizle ya da siz e, hanımefendiyseniz erkek arkadaşınız sizi ailesiyle, belki de siz onu ailenizle tanıştırmak isteyeceğiniz bir zaman dilimi olabilir Mart ayı içerisi sevgili arkadaşlarım. E, şimdi e, açıkçası dedim bakın güven sorunu üzerine, yani güvenlerinizi, birbirinize karşı olan güveni, belki evliliğe adım atılacak ileride. Bunun için e, artık ben ona bu konuda güvenebilir miyim? Ya da bir konuda kalbinizi kırdı, artık bir güven olacak mı aramızda? Yani e, bir daha bana aynı sorunu yaşatır mı, yaşatmaz mı gibi e, bazı konularda bu güveni sorguladığınız, ona belki güvenmeye çalıştığınız, belki de güvendiğiniz bir ay olacak olabilir.
Mart ayı ama ben bu konuda sadakatin sorgulandığı bir zaman dilimi diyebilirim bu konuyla alakalı. Ee, bunun haricinde e, dargın, kırgın olanlarınız varsa aranızda, e, küs olanlar varsa bu zamana kadar, evet ne diyor burada bakın, dargınlığı bırak, mutluluk fırsatlarını yakala, gereken esnekliği gösterirsen barış sana şimdi geliyor diyor. Demek ki aranızda küs olanlar, uzun zamandan beri görüşmeyenler, uzun zamandan beri birbirinden haber alamayanlar içinse bir fırsat var Mart ayında. Bu insan size adım atabilir. Hatta ve hatta şunu da söyleyebilirim. Burada gereken dersler alınmış olarak görünüyor artık. Yani önceden yaptığınız hataları artık düzeltme yoluna gideceksiniz demek ki bazı dersler çıkardığınıza göre. Belki de hayatınızdaki insan artık kendine göre bazı yaşattığı şeylerden bazı dersler çıkaracak. Bu anlamda da küs olan koç burçlarıyla alakalı da bir barışma ortamı olabilir. Ama ben e, şu anlamda e, gerçekten bazı artık derin projelere girileceğini, bakın eğer bu güveni sağlamamış bir ilişki ise sevgili koç burçları, yani artık ben bu insana güvenemem, üst üste hatalar yapıyor diyorsanız son bir yüz yüze görüşme yaparak yolları da kopartabilirsiniz. Dediğim gibi kolektif bir açılım. Ee, ama ben burada çoğunluğun e, hayatındaki insanın artık o insan için onu aileye almakla alakalı bir adım atacağı ya da artık bana güvenebilirsin diyerek ortamı düzelttiği, küslerin barıştığı bir zaman dilimi olarak nitelendiriyorum. E, Koç burçları için Mart ayını sevgili arkadaşlar. Aranızda ayrı olanlar var ise de bakın burada ayrılık e, kartı da var. Ama ayrılık kartı ile yan yana gelen bir barışma kartı da var. Yani ayrı olanlar yeni projelerle birlikte tekrardan barışma yoluna gidecek sevgili Koç burcu arkadaşlarım. Mart ayınız aşk hayatınızda bu şekilde. Şimdi bakalım ki iş hayatınızla alakalı iki bin yirmi beş Mart ayında sevgili Koç burçları sizleri neler bekliyor? Hep birlikte bakacağız. Şimdi sevgili Koç burcu arkadaşlarım, işle alakalı, maddiyatla alakalı da gene güzel bir ay olarak görünüyor Mart ayı. Eğer bir işiniz yoksa evrenin zaten size mesajlarını almaya başlayacağınız bir zaman dilimi. Mart ayı içerisinde bir mucize yaşayarak artık maddi anlamda bir nefes alabileceğiniz, belki üst üste fırsatlar yakalamaya başlayacağınız, belki Mart ayının sonlarını da bulabilir. Yani Mart ayı son, yani Nisan başı olarak da bu iş konumunu nitelendirebilirim.
Yani demek ki e, Mart sonu, e, yani Mart'ın e, ortalarına kadar bu bir şey sizde olabilir. Yani ne olacak ne bitecek diye bir kafa karışıklığı olabilir ama Mart'ın son on dilimlik, o on günlük zaman dilimi kesinlikle artık yeni yeni fırsatların kapınızı böyle tık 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 çaldığı bir zaman dilimi. Üst üste üst üste iş teklifleri alabilirsiniz. Şimdi çalıştığınız iş yerinden ayrılmak isteyip yani bir fırsat gelir size, daha iyi bir maaşla bir başka yere de Nisan itibariyle başlayabilirsiniz. Onun için kesinlikle eğer popüler bir mesleğiniz varsa tanınma, efendim şöhreti yakalama, e, hani resmen yıldızlaşmak geldi burada. Yani bir yıldız gibi olacaksınız. Eğer şu anda mevcut çalıştığınız bir yer varsa bir projeyle aranan bir eleman, aranan bir insan, tercih edilen birisi de olabilirsiniz. Kesinlikle şifalanacağınız bir ay olacak bu anlamda. Maddi anlamda belki yavaş yavaş borçlarınızı da ödemek için bir fırsat olabilir. Ama kesinlikle iş ve para konularında sürprizler, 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 mucizeler, mucizeler sevgili Koç burcu arkadaşlarım. Çok derin bir nefes alacaksınız ve gerçekten maddi anlamda da gayet güzel bir ay olarak görünüyor iki bin yirmi beş Mart Koç burcu arkadaşlarım için. Evet, şimdi bakalım ki sağlıkla alakalı neler görünüyor olabilir. Şöyle bir genelleme yapalım. Bakalım bununla ilgili, evet bakın ne diyor burada, görüyor musunuz? Depresyon. Birazcık bir şeyleri kafanıza takmışsınız şimdiye kadar ee, ve e, artık bu konuda da yine bakın güneş kartı geldi yanında. Yani ruh halinizi birazcık daha e, böyle bir e, şey içerisinde tutmanız gerekiyor. Yani bu kadar kendinizi bunaltmanıza gerek yok ya da şimdiye kadar yaşadığınız stresleri de gösteriyor olabilir. Hem aşk hem iş anlamında bayağı bir kendinizi sıkmışsınız. O ne olacak, bu ne olacak, şunu şuraya yapsam nasıl olacak, bunu böyle yapsam nasıl olacak, ben bu kadar şeyin içerisinden nasıl çıkacağım diyerek diyerek e, sağlık anlamında demek ki ruhsal yönümüze birazcık dikkat edeceğiz sevgili Koç burcu arkadaşlarım. Agresif olmamaya çalışalım. Bakın ne dedim size, Mart ayının son on günlük zaman diliminde asıl fırsatlar, şeyler o zaman gelmeye başlayacak. Lütfen rahat olun. Bunun yanı sıra herhangi bir sıkıntı görmüyorum. Genel anlamda bolluk ve bereketin hakim olduğu bir ay olacak. Ve dediğim gibi sadece ruhsal anlamda şifalanmanız gerekmektedir. Bunu da yapacaksınız zaten, şifalanacaksınız. Sadece depresyona dikkat edin. Kafanıza bir şey takmayın. Her şey yoluna girecek sevgili Koç burcu arkadaşlarım.